Güneş Kanalı hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Last Day on Earth Survival'a kaldığım yerden devam ediyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz sezon 9 geldi ve ben biraz geç atıyorum videoyu çünkü güncellediğim günden beri şey olmamıştı. Bir gün giremedim. Girdiğim günde de sezon 9 gelmemişti. Güncellemiştim oyunu ama sezon 9'un şeyi gelmemişti. Neyse artık. Onun dışında artık biliyorsunuz 9. sezonuna gelen güncelleme ile birlikte artık 15 levelden itibaren herkes kratere gidebiliyor. Yani biz de bugün eğer klan kurulabiliyorsa klan kuracağım. İsteyen gelebilir. Kurabilirsem. Eğer bu videoda kuramazsam başka videolarda kurarım. Öyle söyleyeyim. Hadi gidelim de kratere şimdi. Restop gelmese bari. Evet, geldi. Neyse, evet bizim şey geldi arkadaşlar. Abandoned Cowboy. Şimdi buna gideceğiz. Şey olacak sanırsam. Kratere gitmemiz için karakterimizi falan oluşturacağız gibi bir şeydi. Restop'u boş vereceğim şimdilik. Normalde boş vermem ama kerelik olsun. Bir şey olmaz. Evet. Şöyle alalım. Evet, evet, böyle bizi şeyleyecekler falan filan. Dur, Güneş kanalı yapayım da. Ha, Güneş kanalı diyor. Tamam. Evet. Evet, Güneş Kanal. Aa, Güneş Kanal oldu ismimiz arkadaşlar. Oley be, sonunda Güneş Kanal'a çevirdik ismimizi. Evet, bir şeyler bir şeyler konuşuyorlar. Şimdi bize bir şeyler diyecekler kraterden. Brother mı sister mı? Tabii ki brother olsun. <laughs> Bilmem ne bilmem ne bilmem ne diyor. I will find you, sanırım seni bulacağım demekti.
Evet, şu an oraya gidiyoruz. Evet, The Crater'deki sağdaki bizim karakterimiz, soldaki. Evet, çok şekil durmuşum yalnız. <laughs> Evet, şu an yükleniyor. Bakalım nasılmış. Evet, sonunda Welcome to The Crater bilmem ne. Heh. Şuna gelelim bir. Klanı nereden oluşturuyoruz bu arada? <laughs> Onun bakmayı unuttum. Heh. Create clan dedim. Ana, bundan 1000 tane istiyor. Ve bende 1000 tane yok. Neyse, bir ara ondan 1000 tane biriktiririm. Create clan derim. Falan filan. Ayarlarız bir şekilde. Evet. Onun dışında buralara artık bir şeyler koyup satabileceğiz de şu an klanım olmadığı için satamıyorum. Değil mi? Hı hı. Mesela bir çıkalım şuradan. Hemen direkt. Burada eğer oluşturursam Güneş Kanal olaraktan şey olacak. Evet. Şöyle. Bakalım bakalım. Evet, nereye gidelim? Hemen şöyle yeşile gidelim ya, ne olacak? Bu arada eğilme yoktu önceden biliyorsunuz burada. Yani eğilme yoktu. Tabi gitmediğimi bilmiyor değilim. <laughs> Neyse, boş verin. İşte eğilme yoktu. Eğilmeyi de getirmişler güncellemeyle birlikte. Tabi burada online olduğu için kasıyor biraz. Evet, Pine Bushes. Buranın da Pine Bushes böyle ama zorlu. Bakalım bakalım. Bu arada turnuva var. Neymiş? And kill enemy bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Niye yapamıyorum? Şöyle şunlardan toplayalım da. Allah belanı ya. Oğlum hiç bulaşmak istemiyorum ben sana ya. Niye bulaşıyorsun bana? Aa, bu arada turnuva başlatabiliyoruz. Acep. Dedim. Bu arada ödülümüzü almadık. Bari ödülü alak da. Şu ödül kısmına gerek. Ha, bunlar sıkıntı.
Oğlum silahım yoktu benim. Ben niye şey başlattım ki boşu boşuna şimdi. Hemen. Neyse tamam. Şöyle bir girelim bakalım. Onun dışında taşla tahta toplasaydım keşke ama. Taşla odun pardon. <laughs> Belki başka şeylere giderdim. <laughs> Ne bileyim. Şimdi şöyle bir bakalım. Burası neymiş? He. Her neyse. Burada one yapıyor. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, yavaştan videonun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma yeniyseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hoşçakalın ve bay bay.